Ozan Tufan olduğunu düşünsene.
Aman aman eşeğden hayır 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 asla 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 aman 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 kurban oldum Allah'ım aman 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 puh.
Henüz 20 yaşında flash transfer olarak Fenerbahçe'ye geliyorsun.
Siktir git lan dedim. Ondan sonra...
Orta sahanın en önemli isimlerinden birisi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir yandan sürekli hücumu düşünüyorsun.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor.
Sahada top çalmak senin işin.
Und er hat sich nicht auf seinen Friseur verlassen offensichtlich.
Derken tek bir hareketinle en çok konuşulan oluyorsun. Orta sahanın güç kaynağı olabilmek için çalışmaya asla ara vermiyorsun.
Yalovalı Gökhan, la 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 lay lay lay. Yalovalı Gökhan, gönüllerin Gökhan'ı, hiç sevmez o soğanı. Vatanda uzmanı, Gökhan adamı nasıl? La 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 lay lay lay.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz, olamaz, olamaz!
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kesinlikle olamaz dedim.
Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Var var. Böyle bir şey yok ki.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Böyle bir şey yok ki abi.
Var dendi. Var dendi.
Ya böyle bir şey olamaz abi burada.
Aklımızı aldın ya.
Her delikanlının bir gelişi vardır. Yukarıda kim var?
Yukarısı Şampiyonlar Ligi gibi. Galericiler, pırlantacılar. Az önce Hayati abi girdi. Geliyorum. Hadi.
Decimos no al racismo.
No to racism. Nee tegen racisme. Non au racisme.
No al racismo.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
İçine de konuşmuştuk zaten. Takım içine de konuşmuştuk zaten. Mehmet abinin bünyesi çok zayıf. Doktorlar tarafından da konulan bir teşhis bu. Profesörler tarafından. Molde'de Souza ile bir çalışma yaptık ikimiz kardeşimle. İki çeşit şey yedirdik, somon yedirdik, bir de Molde'de yedirdik yani. Zehirlendi orada Mehmet abi, yataktan kalkamadı. Sonra bu haftada bugün öğlen maç yemeğinde de somon vardı. Mehmet abi dedim somon ye iki tane, kendine gel. <laughs> Yediremedik ama.
He? Yani
Dün 3.30'da akrep girdi odama. Çok sinirlendim abi açıkçası. Onu da söyleyeceğim buradan artık. Uyuyamadım. Isırsa felç kalacağız. Yani soksa bir şey yapsa felç kalacağız yani. Sinirden uyuyamadım.
Sen bir açıklık getir veya belki hoca da dahil olmak ister. Şöyle bir soru işareti var. Hoca acaba senden Diego'yla aynı görevi mi bekliyor? Aynı beklentilerim var oyun içindeki görev açısından.
Hocam şey yapsın. Hocam şey yapsın.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor.
I'm sorry ha. I'm sorry got to jomina domina muzumba fake. Ah ah I'm on. This is what come on. This is fucking gozo.
Sometimes.